Millet Partisi'nin Genel Başkanı Aykut Edibali geçtiğimiz günlerde vefat etti. Millet Partisi Başkanı ve Genel Başkan Yardımcısı Sait Korkut'un yanındayız. Sayın Başkanım, uzun yıllardır siyaset yaptınız Aykut Edibali ile. Bugün de vefat etti. Cenaze töreni var. Yarın da defnedilecek. Neler söylemek istersiniz? Düşünceniz nelerdir?
Neler söyleyeceğim ki? Çok şey var da ama söyleyebilirsek. Genel Başkanımız gerçekte bu Türkiye'nin temel taşlarıydı. Ve bugün ülkenin başında olan çoğu bürokrasilerden olsun, vekillerden olsun, bakanlardan olsun Aykut Edibali'nin öğrencileridir bunlar. Ve ülkenin idarelerin şu anda kendisi belki iktidarda değildi ama yetiştirdiği insanlar iktidarda. Onun fikirleri iktidarda. Onun fikirleriyle şu andaki yapılan bazı çalışmaları belki dört dörtlük onun fikirlerini yerine getiremeyen vardır ama çoğunlukla onun öne sürdükleri ve o millete verdiği fikirlerle ülke idare ediliyor.
Sayın Başkanım, sosyal medyada hemen hemen herkes paylaşım yapıyor. Millet Partisi'nin Genel Başkanı Bilge Lider Aykut Edibali vefat etti diye. Bu paylaşımlar nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi keşke bunun o bilge lider dedikleri zaman ölmeden önce bunlar yayınlanmış olsaydı. Tamam, teşekkür ediyorum. Herkese minnet duyuyoruz. Allah razı olsun diyoruz ama bir insan kaybettikten sonra değil, kaybolmadan önce bunun değerleri bilinmesi lazım. Gittikten sonra zaten istediği kadar göğe çıkar, geri geliş dönüşü yoktur bunun. Ama hayattayken insanların kıymeti bilinmeli, değerleri bilinmeli. Onun yaptık ve yapacakları göz önüne getirilmeli. Bugün eğer Aykut Edibali 1993'te ve 94 yıllarında olmasaydı bugün Kuzey Kıbrıs Türklerin değildi. Yunanlar, Romların elinde olacaktı. 4 tane milletvekiliyle o anlaşmayı o günün, o dönemin başbakanı Tansu Çiller'di. Ve 4 tane mecliste güven oyu alabilmesi için onu önüne o şeyi koydu. O engeli koydu. Dedi ki ben dedi size oy verirsem şunların da yaptığı, Romların da yaptığı o anlaşmayı bozarsan, yırtarsan ben oy veririm sana. Güven oyunu. Yoksa vermiyorum dedi. Ve onda hükümet olabilmesi için veya başbakan olabilmesi için o zaman o anlaşmayı yırttı ve Aykut Edibali'nin 4 tane oyuna muhtaçtı ve o Kıbrıs'ın Romlara verileceği günü o anlaşmanın yırtılmasında geri dönüş yapıldı.
Sayın Başkanım, Millet Partisi'nin Genel Başkanı Aykut Edibali nasıl bir genel başkan?
Nasıl bir genel başkan? Nasıl? İmanlı, inançlı, Gönül alçak ve insanlara saygı ve sevgiyle yaklaşan, merhametle bakan ve bir yazardı, bir liderdir, bir önderdi, bir gerçekten inançlı ve imanlı bir kişiliğe sahipti. Ve insanlara merhametle yaklaşırdı, sevgiyle yaklaşırdı. Ve onu kendi yani bir liderim, ben bir genel başkanım diye böyle bir gurur, kibir asla olmadı. Ve herkesle sen de geçseydin aynı o kucaklaşmayı, o samimiyeti gösterdi. En üstteki de geçseydi aynıydı. İnsanlar arasında hiçbir zaman ayrım yapmadı. Herkes benim evladımdır, kardeşimdir, büyüğümse abimdir, amcamdır, dayımdır. Bu şekilde böyle.
Peki Genel Başkan'la alakalı bir anımız var mı?
Genel Başkan valla şu anda şu üzüntünün içerisinde çok fazla bir şey aklımda.
Unutamadığınız bir anınız.
Çok çok anılarımız vardı. Çok gezdiklerimiz oldu, arada olduğumuz.
Malatya'ya gelmişti ziyarete.
Malatya'ya geldiği zaman da aynı şekilde geldi. Bizleri gerçek misafir oldu. Bilemiyorum Selçuk Bey, şu anda hangisini anlatayım ki? Çok yani o kadar anıları var ki.
Peki Millet Partisi yetim kaldı diyebilir miyiz?
Ya şimdi
Bilge liderini kaybetti.
tabii büyük bir liderdi. Düşünürdü, hukukçuydu, yazardı, adaletçiydi, milliyetçiydi, muhafazakardı ve insancıldır. Bunun için yani şimdi evet elhamdülillah onun yetiştirdiği o kadar öğrencileri, o kadar yetiştirdiği insanlar var ki Allah'ın izniyle inşallah öyle inanıyorum ki onu yerini aratmayacaklar. Onu aynı kendi ahlakıyla yetiştirdiği o insanlar yine bu siyasetin başında olacak. Yine onun anılarını, onun düşüncelerini, onu hedeflediği o çizgiden, onun hedeflerini tek tek yerine getirmek ve onun bize önümüze koyduğu o projeleri hayata geçirmek onun anıları olacak, onun olacak. Yani bizim değil, onun bize önümüze koydukları o hedefleri tek tek yerine gelecek inancım tamdır ve onun hiçbir zaman unutmayacağız. O ölmedi. Her zaman yüreğimizde yaşayacak. Onun fikirleri de yaşamaya devam edeceğiz.
Cenaze törenine katılacaksınız İstanbul'a.
Katılacağım evet. Yarın nasip olursa öğlen namazından sonra cenaze namazına katılacağız. Allah nasip ederse.
Sayın Başkanım, seçimlere girme heyecanı yaşıyordunuz. Bu vefat olayı sizi bayağı derinden üzdü.
İşte yani o evet o bizi gerçekten o büyük bir heyecandı. Kendisi zaten ben aşağı yukarı bir ay olmadan kendisiyle görüştüğümüzden bize her zaman söyledi. Kongrelerinizi yapın, çalışmalarınızı aksatmayın. Allah'ın izniyle yakın bir zaman güzel bir açıklama olacak size dedi. Ama demek ki acaba bu açıklaması ve bunun ölümü bize Olacaktı, bilemiyorum. İşte maalesef akşamki aldığımız haber.
Başkanım neden vefat etti? Rahatsızlığı neydi Genel Başkanım?
Rahatsızlık, kalp rahatsızlığından zaten Ankara'da 2 aydır bir çalışmaları vardı, bazı görüşmeler vardı. Bunda işte pazartesi günü, salı günü bir aniden bir rahatsızlık oluyor. Hastaneye kaldırıyorlar. Diyorlar ki anjiyo yapalım. Anjiyo yaparken komaya giriyor ve uyutuyorlar. İşte dün akşam saat 7.30 gibi vefat etti.
Bir genel başkan değil, bir baba gibi konuşuyorsunuz.
Evet.
Dostunuz, arkadaşlarınız vardı.
Aynen öyle.
Samimiyetiniz vardı.
Aynen. Ben onun bir genel başkan değil, ben bir ailemdi o. Bir babaydı o bizim için. Yani diyorum yani benim ailemde belki yaşamadım veya da ailemde öğrenmediğim şeyleri hep ondan öğrendik. Saygıyı ondan öğrendik. Tecrübeyi ondan öğrendik. Çalışmaları ondan öğrendik. Bilgi birikim ondan öğrendik. Yani ben bir köylü çocuğuydum. Ben köyümden bir şey öğrendiğim bir şey yoktu. Ha, onun yanına gittikten sonra o bizim için bir okuldu. O okuldu.
38 yılda Millet Partisi İl Başkanı görevini yapıyordunuz onunla beraber.
Evet, ben 12 yaşında orada onların yanındaydım. Bugün geldim 60 yaşına. 58 sene neredeyse pardon, 48 civarındaydı diyor, evet.
48'leri yanlarında siyaset yapıyor.
Evet. Bir çocukluğumuz orada.
Başkanım başınız sağ olsun. Mekan cennet olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sağ olun.
Size de sağlıklı, sıhhatli günler diliyoruz.
Allah razı olsun. Başkanım da bir konuşmaları, İl Başkan Yardımcımızdan da Bülent Bey'den.
Hangisi? Aykut Edibali geçtiğimiz günde de vefat etti rahatsızlığından dolayı.
Cümlemizin başı sağ olsun, Türk milletinin başı sağ olsun. Gerçekten bilge bir lider gitti. Bu gibi adamları biz sürekli bulamayız. Bundan sonra da kendisine layık olmak için gereken ne varsa yapacağız.
Sayın Genel Başkan nasıl bir genel başkanlık yapıyordu? Nasıl bir insandı?
Bilge lider diyoruz zaten. Bilge demek her şeyi ifade ediyor. Aynı zamanda bütün teşkilatın, bütün partililerin babası gibiydi. Birebir görüşmeler yapıyordu, çalışmalar yapıyordu. Dolayısıyla böyle bir zamanda, böyle bir ortamda, tam da seçime gireceğimiz bir dönemde gitmesi iyi olmadı. Yine de Allah'tan gelen bir şey. Buna da şükür, cümlemizin başı sağ olsun.
Millet Partisi yetim kaldı diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Millet Partisi gerçekten yetim kaldı. Fakat biz ona layık olmak için bundan sonra gerekeni daha fazlasıyla yapacağız. Ben buna inanıyorum, arkadaşlarıma güveniyorum. Artık meydanlara çıkma zamanıdır. Onun kadar olamayız ama bir şeyler yapacağımıza inanıyoruz.
Peki başınız sağ olsun. Teşekkür ediyoruz. Siz ne söylemek istersiniz? Sizin de duygularınızı alalım.
Öncelikle başımız sağ olsun. Tüm Millet Partisi ve milletimizin başı sağ olsun. Derin bir üzüntü içerisindeyiz. Rabbim sevenlerine, Millet Partisi'ne, tüm Türk halkının başı sağ olsun. Sabırlar diliyoruz herkese.
İnşallah onun fikirlerini, düşüncelerini hep beraber Millet Partisi olarak yaşatacağız.
Millet Partisi'nin Genel Başkanı Aykut Edibali geçtiğimiz günlerde vefat etti. Millet Partisi Başkanı ve Genel Başkan Yardımcısı Sait Korkut'un yanındayız. Sayın Başkanım, uzun yıllardır siyaset yaptınız Aykut Edibali ile. Bugün de vefat etti. Cenaze töreni var. Yarın da defnedilecek. Neler söylemek istersiniz? Düşünceniz nelerdir?
Neler söyleyeceğim ki? Çok şey var da ama söyleyebilirsek. Genel Başkanımız gerçekte bu Türkiye'nin temel taşlarıydı. Ve bugün ülkenin başında olan çoğu bürokrasilerden olsun, vekillerden olsun, bakanlardan olsun Aykut Edibali'nin öğrencileridir bunlar. Ve ülkenin idarelerin şu anda kendisi belki iktidarda değildi ama yetiştirdiği insanlar iktidarda. Onun fikirleri iktidarda. Onun fikirleriyle şu andaki yapılan bazı çalışmaları belki dört dörtlük onun fikirlerini yerine getiremeyen vardır ama çoğunlukla onun öne sürdükleri ve o millete verdiği fikirlerle ülke idare ediliyor.
Sayın Başkanım, sosyal medyada hemen hemen herkes paylaşım yapıyor. Millet Partisi'nin Genel Başkanı Bilge Lider Aykut Edibali vefat etti diye. Bu paylaşımlar nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi keşke bunun o bilge lider dedikleri zaman ölmeden önce bunlar yayınlanmış olsaydı. Tamam, teşekkür ediyorum. Herkese minnet duyuyoruz. Allah razı olsun diyoruz ama nasip edersin.
Sayın Başkanım, seçimlere girme heyecanı yaşıyordunuz. Bu vefat olayı derinleşti.
İşte yani o evet, o bizi gerçekten o büyük bir heyecandı. Kendisi zaten ben aşağı yukarı bir ay olmadan kendisiyle görüştüğümüzden bize her zaman söyledi. Kongrelerinizi yapın, çalışmalarınızı aksatmayın. Allah'ın izniyle yakın bir zaman güzel bir açıklama olacak size dedi. Ama demek ki acaba bu açıklaması ve bunun ölümü bize olacaktı bilemiyorum. İşte maalesef akşamki aldığımız haber.
Başkanım neden vefat etti? Rahatsızlığı neydi Genel Başkanım?
Rahatsızlık, kalp rahatsızlığından zaten Ankara'da 2 aydır bir çalışmaları vardı, bazı görüşmeler vardı. Bunda işte pazartesi günü, salı günü bir aniden bir rahatsızlık oluyor. Hastaneye kaldırıyorlar. Diyorlar ki anjiyo yapalım. Anjiyo yaparken komaya giriyor ve uyutuyorlar. İşte dün akşam saat 7.30 gibi vefat etti.
Bir genel başkan değil, bir baba gibi konuşuyorsunuz.
Evet.
Dostunuz, arkadaşlarınız vardı.
Aynen öyle.
Samimiyetiniz vardı.
Aynen. Ben onu bir genel başkan değil, ben bir ailemdi o. Bir babaydı o bizim için.
Yani diyorum yani benim ailemde belki yaşamadığım veya da ailemde öğrenmediğim şeyleri hep ondan öğrendik. Saygıyı ondan öğrendik. Tecrübeyi ondan öğrendik. Çalışmaları ondan öğrendik. Bilgi birikim ondan öğrendik. Yani ben bir köylü çocuğuydum. Ben köyümden bir şey öğrendiğim bir şey yoktu. Ha, onun yanına gittikten sonra o bizim için bir okuldu. O okuldu.
38 yılda Millet Partisi İl Başkanı görevini yapıyordunuz onunla beraber.
Evet, ben 12 yaşında orada onların yanındaydım. Bugün geldim 60 yaşına. 58 sene neredeyse pardon, 48 civarındaydı diyor, evet.
48'leri yanlarında siyaset yapıyordunuz.
Evet. Bir çocukluğumuz orada.
Başkanım, başınız sağ olsun. Mekan cennet olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Hepinize saygı ve hürmetlerimi Allah razı olsun.
Size de sağlıklı, sıhhatli günler diliyoruz.
Başkanım da bir konuşmaları, İl Başkan Yardımcımızdan da Bülent Bey'den.
Hangisi? Ha.
Ben Bülent Tekin, İl Başkan Yardımcısıyım. Dün almış olduğumuz haberle inan ki çok üzgün ve moral bozukluğu oldu. Fazla konuşacağım bir şey yok. Allah rahmet eylesin. Ailesine Rabbim bol bol sabırlar versin. Bizim ve milletimizin başı sağ olsun.
Nasıl bir genel başkandı Sayın Aykut?
Kendisiyle hiçbir zaman tanışamadık.
Tanışma imkanı bulamadım.
Görüşemedik. Evet, zaman olmadı. İşte kısmet. Bir şey diyemiyoruz.
Peki, Allah rahmet eylesin. Size de kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Aykut Edibali geçtiğimiz günde de vefat etti rahatsızlığından dolayı.
Cümlemizin başı sağ olsun, Türk milletinin başı sağ olsun. Gerçekten bilge bir lider gitti. Bu gibi adamları biz sürekli bulamayız. Bundan sonra da kendisine layık olmak için gereken ne varsa yapacağız.
Sayın Genel Başkan nasıl bir genel başkanlık yapıyordu? Nasıl bir insandı?
Bilge lider diyoruz zaten. Bilge demek her şeyi ifade ediyor. Aynı zamanda bütün teşkilatın, bütün partililerin babası gibiydi. Birebir görüşmeler yapıyordu, çalışmalar yapıyordu. Dolayısıyla böyle bir zamanda, böyle bir ortamda, tam da seçime gireceğimiz bir dönemde gitmesi iyi olmadı. Yine de Allah'tan gelen bir şey. Buna da şükür, cümlemizin başı sağ olsun.
Millet Partisi yetim kaldı diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Millet Partisi gerçekten yetim kaldı. Fakat biz ona layık olmak için bundan sonra gerekeni daha fazlasıyla yapacağız. Ben buna inanıyorum, arkadaşlarıma güveniyorum. Artık meydanlara çıkma zamanıdır. Onun kadar olamayız ama bir şeyler yapacağımıza inanıyoruz.
Peki, başınız sağ olsun. Teşekkür ediyoruz. Siz ne söylemek istersiniz? Sizin de duygularınızı alalım.
Öncelikle başımız sağ olsun. Tüm Millet Partisi ve milletimizin başı sağ olsun. Derin bir üzüntü içerisindeyiz. Rabbim sevenlerine, Millet Partisi'ne, tüm Türk halkının başı sağ olsun. Sabırlar diliyoruz herkese. İnşallah onun fikirlerini, düşüncelerini hep beraber Millet Partisi olarak yaşatacağız.
Teşekkür ederim.